Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz aşkım? Bugün arkadaşlar deprem çantası hazırlıyoruz. Evet, evimiz ne kadar dayanıklı, depreme dayanıklı olsa da biz yine bulundurmak istedik arkadaşlar. Şöyle iki tane çantamız var. Bir de Atlas'ın okul çantası var. Çok büyük değil. Ona yeni bir tane çanta alacağız zaten. O yüzden Atlas'a da onun deprem çantası olarak odasında, odasında gene bulunduracağız onu özel şeyler alarak. Şimdi biz o zaman alışverişe çıkalım arkadaşlar. O zaman ilk başta eczanede devam <laughs> edelim. Eczaneden alacaklarımız var. Yani hastaneye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz geldik. Bizim ecza, yani bizim <laughs> eczanemiz diyorum. Eczaneye gidiyoruz buradan. Böyle yapmışlar çünkü nedense bilmiyorum. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ay. <laughs> Şöyle arkadaşlar, iki tane kalp krizinin böyle Allah korusun şeyden, korkudan, stresten, böyle kalp krizinden gidebiliriz diye şöyle iki tane kalp krizi şey alacağız. Bir tane poşet alabilir miyiz varsa? Poşetlerimiz yok ya. Ha, var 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 var. Ay, varmış burada. Neyse, bu alabilirsiniz. Şöyle koyalım. Parasını ödeyeceğiz sonra. Aşkım şunu alır mısın Atlas için? Şöyle, bu da Atlas için. Ee, yiyecek. Yiyecek gibi, yiyecek gibi bir şey herhalde, bilmiyorum. Şöyle ay. Şu ateş düşürücüden alalım. Bundan da var mı? Ay şöyle ay. Ay, iki tane alalım şöyle. Ee, başka ne lazım olur? Yara bantları lazım olur. O üç yara bandını alalım. Hı? Şöyle koydum. Yara bandı dediğim sargı bezi. Atlas'a şunu alalım. Şunu çok şey, yani çok seviyor derken onun şeyi yapabiliyor. Başka ne lazım olabilir? Şu ağız gargarasını lazım da ondan alalım.
Hmm. Başka bir şey lazım değil. O zaman beyefendi geçsin onları. Tabii şöyle. Buyurun. Tamam. Kaç para tuttu? otuz bir, otuz üç dolar. Tamam, ben size I B A N'dan atıyorum. Ve şöyle ay geçmiştir. Tamam. Geçmiş olsun. <laughs> Hasta değiliz. Neyse. <laughs> Gidelim. <clears throat> O zaman şimdi nereye gidelim? Markete mi gitsek acaba, bir düşünüyorum. Hı? Markete bir gidelim. Market aşırı dağınık arkadaşlarım. Çünkü neden? Em, neden? Çünkü her şeyi aa, almışlar, bitirmişler diyecektim. Tadilat sırasında, o yüzden raflarda çok bir şey yok. Bakın ufak tefek makarnalar, bir şeyler var. Böyle. Hmm. Aa, kurabiye alacaktım, kalmamış. Çünkü kurabiyeler çok güzel ama bir şey alabilecek alalım. Şu ım, kaç tane su alalım? Dört tane bir ikimize. Atlas'a da iki tane alalım. Ay. Ne koyalım? Evet, aldım suların hepsini ya. Ama buradakiler ne be? Efendim, ne bakmıştınız? Ee, şey var mı acaba? Kapta böyle bayağı uzun süre duran kurabiyelerden. Bakayım efendim. Ama yok gibi. <laughs> Ya, yok gibi. Ya gibi. Hı hı. O zaman biz çıkalım. Bir şey kalmamış burada ya. Hmm. Hmm. Şu cips, şu krakerlerden al bari. Onlar da çok beğendim. Kullanıyor. Tamam, bir bana, bir sana, bir de Atlas'a. Evet. Başka ne alabiliriz diye bakıyorum da başka bir şey alamayız.
Şöyle. Ee, diyelim şunu almıştık. Şöyle. Bu değil. Bu değil. Şunu almıştık. Şunu almıştık. Ay. Şunu almıştık. Şunu almıştık. Şunu almıştık. Şunu almıştık. Tamam. Şöyle. Efendim bu arada siz kredi kartımı unutmuştunuz. Düşürmüştünüz geçen gün. Aa, burada mı kaybolmuş? Evet. Alalım şöyle tut. Kolay gelsin. Şöyle biz bunu atayım. Tutayım şöyle. Çikolata istiyorum. Aşkım çikolata istiyormuş Atlas. Tamam, bir tane de şöyle çikolatadan. Bir. Evet, kolay gelsin. Ay, nereye geldim? Çıkalım. Ee, başka nereye gidelim aşkım? Ev mi? Evet ev. Emin olamadım. Evet, emin olamadım. Ay. Bu arada arkadaşlar şeye şey yazmışsınız. Çok sessiz konuşuyorsunuz ya. Çok sessiz konuşuyorsunuz yazmışsınız. Arkadaşlar şimdi mikrofon <laughs> alamadığım için böyle sessiz konuşuyor. Yani aslında ben gayet sesim böyle yüksek geliyor. Ama videoda öyle çıkıyor maalesef ki. O zaman o zaman <laughs> o zaman ne o zaman? Atlas dur sen burada aşkım. Anneciğim. Biz şeye e, ceketlerimizi çıkartayım, çıkartayım. Çıkartalım arkadaşlar. Çantamı da çıkartayım. Şöyle koyayım ben bundan sonra buradan alıyorum. Tabii ki yani burada bir şey yok. Şu şeyimizi hmm. Kabımızı da şöyle ayakkabılarımızı buraya ne terlik takalım, takalım diyorum. Ne alaka diyelim. Ceketimi çıkartayım ben şöyle. Oy. Değil mi yani?
Ben çıkartayım aşkım. Terlik şurada varmış. Bunu giyeyim. Hmm. O zaman başlayalım. Atlas, sen babanın kucağına geç. Ee, şimdi arkadaşlar bu telefonlar ne diye sorarsanız arkadaşlar, bu telefonlar bizim eskiden böyle köşeye e, ana, şey, ana olarak diyorum. E, eski telefonlarımız bunlar bizim ikimizin de. Çok da eski değiller ama yenisini alınca tabii ki de eski oldular. Bunların biz şarjlarını fullledik. Şu şekilde böyle fuller. Ee, burada herkes, tanıdığımız herkes var. Böyle e, a, e, <laughs> konuşamadım böyle. Ay, konuşamadım bir an. İşte atacağız bunları çantamıza. Deprem sırasında hemen çantamızı alıp dışarı kaçacağız. Öyle de yüz on ikiye bir şeye falan haber vermek için diye koyuyorum. Aa, ay bunları biz okul şeyinden almıştık değil mi? Unutmuşum, bunları biz tekrar bir geri veririz arkadaşlar. Baksana. Okul hiç içini açmadık. Biz bunları okulu sonra tekrar vereceğiz. Arkadaşlar okul seti olarak almıştık biz bunu. Ben sadece çantası şey diye bekliyordum. Neyse o zaman ilk telefonlarımızı koyalım. Hmm. Atlas'ın çikolatası burada dursun. Hiç yok. Bir şu Atlas'ın şeyini, Atlas'ın şeyini getirelim arkadaşlar. Gelin. Sessizlik oldu bir an. Şöyle gidelim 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 gidelim. Ay, çok geçtim. Şöyle Atlas'ın şeyini alalım. Atlas'ınkine ben bir tane ceket koymak istiyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şöyle önü kapalı bir ceket attım. Bu zaten e, çok büyük olduğu için. Arkadaşlar bu arada o ilaçların şeylerin hepsinin tarihini dört sene olarak satılıyor. Şöyle. Atlas'a şöyle bir tane ceket koydum ben. Baksanıza çantası ne kadar güzel. Şöyle bir tane ilaç, rengine bakmayın arkadaşlar. Tadını çok beğeniyoruz. Böyle de bir tane daha böyle şey olarak olsun ya, böyle ilaç mı denir artık. Bir şey mi denir, tarihine bunun çok var. Bunu da kendi ihtiyacım diye almıştım. Bu sargı bezini alıyorum birini bana.
Ata şu şeyini ben kendime alıyorum. Kalp krizi bir tane, ay, bir tane sana koyuyorum. Bir tane kendime alıyorum. Şunu, şunu sana veriyorum. Atlas'a koyuyorum bir tanesini. Şunu da Atlas'a koyalım. Su Atlas'a koyalım iki tane. Bana iki tane. Ay, cips geldi, al sen cips. Ay. Şunu da kendime alayım. Ateş örtünü kendime alayım. Aa, su yetmedi. Ben şu, şuradan su sipariş edelim mi? Varsa tabii. Resmen şey döndüm ya. Burayı yargılı. Şöyle. Ay, hiçbir yerde su satılmaz mı? Dondurmacıya bakayım, dondurmacıda var mı? Belki. Kokuculu. Evet. Kaç tane daha eksik? üç. bir, iki, üç. Arkadaşlar siz diyeceksiniz Atlas bu kadar suyu ne yapacak? Ama çok içiyor benim abim. Hemen gelsin. Kokucudan da sadece su sipariş etmek. Şöyle verelim. Bir tanesi zaten bendeydi. Evet. Aa, bitti. Bitti arkadaşlar. Şimdi bakalım ne koyduğumuza. Ben arkadaşlar bir de iki üç üç dört sene galiba kalan bir tane kurabiyeler kurabiyelerden var. Onlardan almak istiyorum. Onları bulunca alırım. Şöyle biberon Atlas için yani. Bunu bilmiyorum ama şey çok iyi oluyor. Sonra bir tane ilaç, kraker, bir tane su, ikinci su, bir yara bandı, bir ceket. Tamam, geri koyalım o zaman. Bir an bazen o yerim aklıma gelince bağırıyorum. Şimdi benimkine bakalım. Ay, bir tane telefon, kalp şeyi, kalp krizi ilacı. Şöyle iki su, ateş şeyi. Aa bak bir tane ilaç. Ay su burada kalmış. Seninki tam değilse sana veririm. Şöyle bir tane. Aa bu da bana <laughs> geldi. Senin çantan eksik olacakmış bakmasaydık. Kraker ve yara bandı. Tamam, benimkiler bunlar.
Geri koyalım hepsini. Öbürler fazlalık, bakalım. Senden ne çıkacak? Bir tane telefon. Nereye koyacağım şaşırdım. Bir tane kalp krizi şeyi. İki tane su. Bir tane kraker. Ve bir tane yara bandı. Bak bunlar eksikmiş. Mouse bir tek şey eksikmiş. Şunları da koyalım. Senden kraker çıktı mı? Çıkmıştı diye hatırladım. Ay ay ay. Evet, deprem çantalarımız hazır. İnşallah bunları kullan kullanmamıza gerek kalmaz arkadaşlar. Bu suyu tabii ki de içeceğiz. Ee, İnşallah bu çanta, bu çantaları, bu malzemeleri hiç kullanmamıza inşallah hiç gerek kalmaz. Hiçbir ilde, hiçbir ilçede, hiçbir yerde Allah'ım inşallah bunu, bu felaketi bize bir daha yaşatmaz Allah'ım inşallah. Ee, gerçekten sevdiklerimizi kaybettik. Bu çok üzücü bir durum. Biliyorum yani. Hmm. Üz-, yani herkesin sevdiği olabilir. Aileler gitti. Ee, İnşallah bir daha o olay yaşanmaz arkadaşlar. altı Şubat gerçekten dündü. Perşembe günüydü. Ben anca şey yapabildim arkadaşlar. Gerçekten bu durum bizi çok üzebildi. altı Şubat'ın hiç gelmesini istemiyoruz arkadaşlar gerçekten. Özellikle Atlas hiç uyuyamıyor. Gerçekten herkesin psikolojisi, psikolojisine şey iyi oldu. Gerçekten uyuyamıyoruz. Atlas uyuyamıyor değil yani. Biz uyuyamıyoruz. Atlas biz uyuyamadığımız için uyuyamıyor zaten. Yoksa bildiği yok yani. Biz öyle şeyler izletmeyiz Atlas'a. Ama gerçekten ben altı Şubat'ın hiç gelmesini istemiyorum. Gerçekten iki bin yirmi üç çok felaket bir gündü. iki bin yirmi üç yılı felaket bir gündü diyorum. Sanki bir gün yaşandı. iki bin yirmi üç yılı gerçekten e, biraz kötü geçti. Ama olsun diyoruz. Ya bu kadar. Ee, aşkım sen de söyleyecek bir şey söyle, söylemek bir şey bir şey söylemek ister misin? Evet isterim. Ee, ben gerçekten sana katılıyorum aşkım. altı Şubat'ın gelmesini hiç kimse istemiyordur bence yani. Bir tek bu Amerikanlar özel bir günü varsa özel olarak istiyorlardır. Ben gerçekten iki bin yirmi üç yılının, ben de sana katılıyorum yani. iki bin yirmi üç yılının çok kötü geçti.
Özellikle altı Şubat'ı aşırı kötüydü arkadaşlar. Kahramanmaraş, Hatay, şu anda aklımda bunlar vardı. İs- İskenderun, İskenderun muydu? Şu an unuttum gerçekten hangi illerde, ilçelerde yaşandığını arkadaşlar. altı Şubat gerçekten ben de gelmesini istemiyorum yani. Bunları Atlas'ın yanında konuşmamız bir şey etmiyor. Çünkü biz altı Şubat'ta uyuyamadığımız için Atlas da uyuyamıyor, uyanmıyor, uy- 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 uyuyamıyor. Gerçekten altı Şubat çok kötüydü. Bugün yedi Şubat'tı galiba, unuttum. yedi Şubat'tı değil mi? Hı hı. yedi Şubat'tı ya. Hmm, gerçekten bu durum bizi çok üzdü. İnşallah bu malzemeleri hiç kullanmamıza hiç ama hiç gerek olmaz. Konuşacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye. Bye bye. Yorumlarım bazen kapalı olabiliyor ama açık olursa açık ol, açık açık olursa yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Öptüm.